Herkese merhaba arkadaşlar. Bim hisse senedi ile alakalı kısa bir video değerlendirmesinde bulunalım. Bim hisse senedini bildiğiniz gibi uzunca bir dönemdir aşağı yönlü bir düzeltme eğilimi içerisinde hareketlerine devam ediyor. E, tarihi zirveleri olan yetmiş yedi fiyatlarından sonra bu bölgede oluşturduğu bir ikili tepe ile birlikte beş günlük ortalamasının altına sarkan ve burada diğer ortalamaları, ortalamaları da sırasıyla aşağı yönlü kesen hisse fiyatı kendisini E M A iki yüz otuz üç seviyesinin altına kadar sarkıtarak daha sonrasında Cuma günü verdiği yukarı yönlü sert tepkiyle bir toparlama eğilimi içerisine girdi. Bugün de bu eğilimi yukarı yönlü pozitif şekilde devam ettirmeye çalışarak günü beş günlük E M A ortalaması olan altmış altı kırk üzerinde altmış altı yetmiş beş seviyesinde kapatmayı başarabildi. Bu noktada hisse için tabii ki önemli. Özellikle bu trend desteğini aşağı yönlü kırarak sert bir satış yemesi sonrasında daha sonrasında tabii endeksin negatif etkileriyle beraber birleşince e, sonra gün sonrasında e, Cuma günü öğleden sonra gelen yukarı yönlü alımlarla birlikte hisse bir toparlama eğilimine girdi. Güzel bir fiyattan kapattı. E, şimdi yine bu bugünkü endeksin artık coşkus-, coşkusuyla birlikte e, aslında az bile bir hareket yapmış diye düşünebiliriz bu noktada. E, olumlu yanı beş günlük ortalamasının üzerine atabiliyor olması. Yukarı yönlü hareketin devamı için özellikle dük hattını, e, bir ihlal etme şansı olmalı. Yani şurayı bir kırıp yukarı yönlü bir gitme eğilimini gösterebilirse, e, pozitif düşünceye hakim olabileceğimiz bir bize grafik verebilir veya bir trend oluşumu oluşturabilirse günlük periyotta tabii bu yatırımcısını da sevindirecektir. Ee, özellikle R S I'nin otuz altına indikten sonra yukarı yönlü verdiği sert tepkiyle birlikte günlük periyotta, e, wave trendinde, e, bir al sinyali ürettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Hissenin, e, oldukça yukarıdan yani yetmiş yedili fiyatlardan aşağı yönlü yaptığı bu sert kırılım sonrasında, e, aslında gelecek olan güzel bilançosunun bir nevi hisseyi taşıyan insanları bıktırma operasyonu gibi bir şey olmuş sanki. E, şimdi tabii bunun neticesini, e, taşıyanlar, e, takip et düşünecektir. Biz işin o yorum kısmına fazla girmeden, e, tekrar teknik olarak buradan bir E M A iki yüz otuz üçü test ettikten sonra yukarı yönlü tekrar bir hareket, e, başlatabilir mi? Onu takip edeceğiz. Bu noktada, e, özellikle fiyatsal rakamlarda baktığımızda E M A yirmi bir seviyesinin üzerine atabiliyor olması önemli bir direnç noktası olarak altmış sekiz yetmiş, ayrıca dük hattına yakın bir seyir olduğu için önemli bir rakam olarak karşısına çıkacaktır hisse fiyatının diye düşünüyorum. Ee, R S I'nin al sinyali ürettiğini ve trendin al sinyali ürettiğini zaten söylemiştik. Hemen bunu bu bölgede yine Hull sistemi de açtığımızda şöyle baktığımızda arkadaşlar, evet Hull on dört ve Hull ellinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmiş. Eğer Hull on dört elliyi de günlük pozisyonda yukarı yönlü keserse yukarıda e, ana direncimiz olarak Hull yüz yetmiş bir seviyelerinde e, hisse fiyatını karşılıyor olacak. E, bu noktaya dikkat ederek e, bu bölgelerde düzeltmelere dikkat etmek lazım. Özellikle Hull yüzün e, direncinde karşılaşabileceği satışlarla birlikte tekrar bir geri çekilme yaşayarak burada e, bir e, formasyon oluşturabilir. Hisse fiyatı bir e, şöyle diyebiliriz, yani bir ikili dip oluşumuna girebilir veya bir filama, bayrak e, formasyonuna dönüştürebilir kendisini. Tabii bu, bu daha çok daha kısa periyotta olacağını düşünüyorum. Yani dört saatlik veya saatlik grafiklerde bunlar daha net gözükür. E, zira günlük periyotlardaki bu hareketleri görmek biraz daha süre alacağı için daha kısa periyotlarda bunlara ayrıca daha sonraki e, incelemelerimizde bakarız. Şimdi hisseye hemen dört saatlik grafikte de kısa bir inceleme yapmak istiyorum. Şu şekilde hemen dört saatlik grafiğimizi açtığımızda böyle kanal içerisinde son düşüş bölgesinde güçlü bir mumla buradan çıkınca e, Hull sistemde diğer iki ortalamamızın üzerine atan Hull on dört, fiyat da bu iki ortalamanın üzerine, üç ortalamanın hatta üzerine çıkınca e, Hull on dört elli yüz kesişimlerini yapıp e, kendisine bir e, trend alanı oluşturmaya çalışıyor. Özellikle bu düşüş kanalı içerisinden güçlü bir şekilde çıkmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Yukarı yönlü bu ivmelenmiş hareketin e, aşağıda R S I ve Wave Trend tarafından destekleniyor olması oldukça güzel. Bu bölgede yine oluşturabileceği destek direnç noktalarına bakmak için e, pivot değerlerini açarak bir değerlendirmede bulunalım arkadaşlar. Hemen şu bölgede Hull sistemi kapatarak daha net gözükmesi için e, haftalık pivot değerimiz olan altmış altı nokta on seviyesinin üzerinde bir e, kapanış gerçekleştirildi. E, bu kapanış sonrasında yukarı yönlü hareketlerin devamında e, haftalık R bir seviyesi olan altmış sekiz elli seviyelerine doğru gitme eğilimi gösterebilecek bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. E, bu noktada tabii bu bölgede oluşabilecek hacimlerin ortalamanın üzerinde gelerek hisseyi destekliyor olması gerektiğini hatırlatmak lazım. Hacimsel kuvvet gelmeden e, hissenin bu rakamlara doğru gidiyor olması e, biraz e, sıkıntılı olabilir. Ama şahsen e, bu noktada düşen hattı kırılımında hissenin yukarı yönlü daha sert hareketlerine şahit olabiliriz diye tahmin ediyorum. Bu yüzden bu düşen kırılımın çok önemli bir bölge olduğunu E, buranın kırılımıyla birlikte hisseye e, bir rağbet oluşabileceğini net bir şekilde görebiliyorum aslında. Tabii bunu yakın planda baktığımızda şu an için böyle bir dar alanda bir sıkışma bölgesi oluşturuyor kendisine. Yani bu bölgeyi e, rahat bir şekilde geçebilmesi için dediğim gibi kuvvetli hacimlerle, yani şuradaki uzun mumda oluşan hacimlerin de bu bölgede oluşarak bu dirençleri kırması halinde yukarı yönlü rahat bir şekilde ilerleyebilecektir. E, şimdi bu bölgede tabii yukarı yönlü hareketlerin devamını sağlayabilmesi için de kısa vadede birçok E M A ortalaması karşısına direnç olarak çıkacak. dört saatlik grafiğimizde şu an için baktığımızda arkadaşlar E M A beş ve yirmi üzerinde, E M A yirmi bir üzerinde bir kapanış gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ee, buradan yukarı devamında yukarıda sırasıyla E M A otuz dört, elli beş, seksen dokuz, yüz kırk dört ve iki yüz otuz üç dirençleri hisseyi karşılayacaktır. Ee, yakın dirençler olarak rakamsal olarak ekranın sağ tarafındaki sütunda zaten direnç bölgelerini bulabilirsiniz. Şimdi bu, e, bu noktada hemen yine pivot değerlerini açarak geriye dönük aslında e, destek noktalarını da paylaşabiliriz. Bunu yapmak için de hemen pivot değerlerinde haftalığı kapatıp e, günlük pivot değerlerini açıyoruz arkadaşlar. E, bu günlük pivot değerleri bize rakamsal olarak destek direnç bölgelerini yakın e, rakamlar olarak verecektir. Şimdi gün içerisinde baktığımızda bugün e, günlük pivot değerimiz altmış beş liralardaymış. altmış beş nokta altmış beş seviyesinin üzerinde güzel bir güçlü kapanış gerçekleştirmesiyle birlikte e, yukarıda R bir, R iki, R üç dirençleri mavi e, sütunlar şeklinde gözüküyor. Bu mavi noktalı bölgeler altmış yedi altmış, altmış dokuz on beş gibi e, desteklere, düzeltiyorum, dirençlere sahip arkadaşlar. E, aşağı kırılımlarda ise geriye dönük baktığımızda e, yani fiyatın altındaki destek noktalarında C P R bölgesi dediğimiz fiyat olgunlaşma alanı diyorum ben buraya. E, bu bölgenin içine düşerse hisse fiyatı e, bu noktada güçlü destek olarak altmış beş kırk, altmış beş altmış beş ve altmış beş seksen beş bölgesi hisse fiyatını burada tutmaya çalışacaktır. Bunun kırılımı halinde geri çekilmeler burada noktada, bu noktada e, sertleşebilir ve geri çekilmeler altmış dört on, altmış iki on beş diye aşağı doğru sarkarak e, bu bölgede bir ikili dip çalışması yapmaya çalışır. E, bunun dışında e, ümidim yukarı yönlü tabii ki gitmesidir. R S I'nin elli üzerinde pozitif şekilde duruyor olması, yönünün, e, açısının gayet trende uygun olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Wave Trend de bu şekilde destekliyor. E, bu bölgede yine hisseye saatlik periyotta da değerlendirmeyle bakmamız gerekirse şöyle ekranımızı genişletelim arkadaşlar.
Evet, oluşum olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani sanki bir e, flama oluşumu yapıyor gibi gözüküyor. Şurada bir sıkışma var. E, şurayı şöyle işaretlediğimiz zaman bir elmas çalışması da çıkarılabilir buradan. Yani yatayda oluşturduğu bir ikili tepe görüntüsüyle birlikte eğer bu hattı kırabilirse yukarı yönlü flama sapı kadar dediğimiz e, yukarı gitme potansiyeli olan bir hareket söz konusu. Şu bölgede defalarca test edilmiş e, bir alan oluşturmuş. Yani altmış yedi on beş seviyesinin üzerine e, kapanışlarda, saatlik kapanışlarda hisse fiyatının yukarı yönlü e, bu bölgeden, yani dip noktası olan altmış üç altmış beşten aldığımızda yani dört liralık bir hareket ivmesi kazanabilir. Yani bu ivmeli bir şekilde altmış altı bölgesinden yetmiş liralara doğru bir hareket izleyebiliriz. Bu noktada özellikle bu yataydaki tepe direncinin ikinciye test edilip kırılamaması, hatta iki üçüncüye diyelim, şu bölgede defalarca temas söz konusu olmuş. Geri çekilmiş. Bu noktada yine bizim C P R alanına geri çekilip bir destek alıp tekrar gelmiş. Seans kapanmış. Şimdi bu noktada eğer e, yarınki açılışta bu direnç kırılır, yukarıdaki altmış yedi altmış altmış noktasına doğru ilerlenir ve e, günlükte bu noktaların üzerinde kırıl, kırılım sağlanırsa zaten bir düşen kırılımı söz konusu olur. Bu noktada az önce de bahsettiğimiz gibi e, sert alımlarla karşılaşılabilir. E, geri çekilmelerde tekrar e, aşağı inerse e, bu bölgede yine yatay bir destek hattı oluşturmaya çalışacaktır. Yani burada bir bayrak formasyonu yapabilir hisse fiyatı. E, hemen şöyle onun da desteğini kısaca şurada çizersek eğer arkadaşlar. Şöyle burada da bir yatay. Yani net bir şekilde bir e, bayrak formasyonuna dönüştürülecekmiş gibi gözüküyor. E, eğer yukarıda bu bölgeyi kırıp aşamazsa tekrar bu bölgeye aşağı doğru bir sarkma göstererek, yani destek çizgisine vurmasa bile yakınlarından dönüp tekrar deneyecektir. E, bu noktada yine bu bölgede oluşan fiyatlamanın e, yukarı veya aşağı yönlü kırılımına dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. E, R S I'nin saatlik periyotta <coughs> affedersiniz, e, ellinin üzerine çıktığını ve bu bölgede tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Kendi ortalamasıyla e, mücadele halinde olmuş. Aynı şekilde Wave Trend'in de sıfır bölgesinin üzerinde yönünü e, güzel güçlü şekilde bozmadan devam ettirdiğini görüyoruz. Hani trend anlamında gayet pozitif bir görüntüye sahip. Umarım bu şekilde devam etmeyi başarabilir hisse fiyatı olarak.
Hull sistemle baktığımızda ne görüyoruz? Hull sistem zaten e, yukarı yönlü Hull on dördün üzerinde ellinin desteğini almış bir şekilde devam ediyor. Hull yüzün alttan yukarı yönlü dönüyor olması da oldukça pozitif bir görüntü oluşturuyor hisse için. Evet arkadaşlar, Bim hisse senedi için anlatabileceklerimiz şimdilik bu kadar. Eğer videomuzu beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Verdiğiniz destekler için teşekkürler. Önümüzdeki günlerde borsa için bol bereketli, bol kazançlı bir hafta geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.